Anam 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 anam. Anam.
Ne oldu ula? Yoruldun mu?
Su.
Al. Ulan ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ben seni bu delişmen halinle, dalga kıranlara kafa tutan halinle seviyorum.
Ben de.
Ne dedin ne dedin?
Develek mantarı istiyor bizim canımız.
İnşallah yer yarısının içine düşür. Ana! Vallahi billahi şurada böyle koca alanda kendimi böyle kapana kısılmış.
Ne oldu?
Uçan fil değil mi şu?
Ne? Kuzey!
Erler çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Hasım karınca diye hor bakma. Yiğitsen meydandan çıkma.
Kuzey.
Hı.
Kalbimin acısına, dağlar derman olmadı yüreğimin yasına. Beklediğim yer bura, çarpıyor kalbim sana. Ha bu Karadeniz'in rüzgarı değsin sana.